Hey, merhabalar, evet. Ee, Part ikiyi çekiyoruz. Yanımızda yine tavuk var.
Evet.
Baş, başka biri gelir mi bilmiyorum.
Merhabalar arkadaşlar.
Başka biri gelirse bir başlangıç evi daha olur. Bu arada burada ev yazıyor. Bilmeyenler bilsin diye, değil mi? Gel bir tavuk.
Deliyim sen.
Evin içini az sonra göstereceğim. Evet, ev. Bilmeyenlere.
Allah Allah.
Şimdi e, evimizin içinde bunlar var. Bloklar mı yazmışım ben? Yok, sen yazmışsın.
Allah, prefabrenin içine yanlışlıkla attım, dur. Gereksiz sandığı var mı?
Var. Boş eşyalar.
Nerede? Ha. Şimdi gördüm.
Bir dakika, prefabı ne yaptın?
Yanlışlıkla doldurmuştum da çıkarttım her şeyi.
Tamam. Şimdi bu bölüm bir köye başlayacağız. Bir köyü yapacağız yani. Prefabri kullanmayalım bence. Şimdi bu sandığımızın içinde ev var. İlk önce bir evi yapalım istersen ya da depoyu. Seç.
Ee, depo.
Depoyu yapalım, tamam. Ee, depoyu nereye yapalım sence?
Hiç fark etmez.
Bizim evin yanı olsun. Kolay erişelim.
Tamam.
Ne yap? Ne diyorsun?
Allah. Müzik söylüyordum da olmadı.
Evet, ben hemen bir yapayım. Yapalım sonra. Geliriz.
Geliyorum.
Evet, trade'cimiz geldi ama şu an trade yiyecek bir şeyimiz yok. İki tane zümrüte altı tane altın e, havuç satıyor ama gereksiz bir şey. Almamıza gerek yok. Bir şey vermiyor. Neyse, şu depoyu yapmaya devam.
Efsane.
Tavuk camları hazırlarken depo için ben de e, tarlayı hazırlayayım. Tarla hazır. Evet, tavuk az kaldı, bitiyor. Şimdi içine heh. Aa, gel. Lan ekmek at. Al. Sen bitir işi. E, evet, depo bitti. Şimdi içine sandıkları koyacağız. Sonra da bir tane ev yaparız. Ee, sonra da köylüler gelir. Köyleri işçi yaparız ve işe başlarlar. Köyümüze de başlamış oluruz. Ondan sonra bölümü bitiririz. Evet. Şimdi bir evi yapalım biz. Sonra da köylüleri alalım.
Evet. Evet, evi bitirdim. Şimdi e, şöyle bir şey yaptım. Galiba yani bence daha iyi duruyor. Bunu şimdi depoya da yapacağım. Hatta şöyle yukarıya da diklerim. Daha iyi durur. Neyse, evimiz bitti. Şimdi içine yatakları da koyacağım. Torch da yapalım. Tabii kömür ha, var. Evet. Şöyle yataklar iki tane. Evet, iki kişilik evimiz de hazır. Daha sonra alırız.
Bir
Sonra şuraya işte şeyler ekleyeceğim. Depoya da yapacağım.
İnek var bu arada, burada inekler var.
Sonra tamam. Evet, deponun ıı, şeyini yaptım. Ah, şurayı unutmuşum. Ee, daha iyi duruyor bence. Şimdi evin içine yine yatakları koymayı unuttum. Onları da koyacağım. Sonra sabah e, köyler gelecek ama ilk önce çankları yüklememiz lazım. Yoksa gelemiyorlar. E, köylerin bir sınırları oluyor. O sınırlardan spawn oluyorlar böyle yeni şeyler ve trici falan. Böyle. Evet. Evet, şimdi e, deponun içine sandıkları hazırladım. Bu oduncunun sandığı. Bu da tarlacının, bu da madencinin. Evet. E, sonra e, işte bunlar aslında sadece bir tane sandığı kullanıyor. Ben ayırmayı öğrendim. E, oduncunun kullanacağı sandık için içine bir tane balta koyuyorsunuz. O baltayı alıyorlar. Oduncular ona koyuyor. Tarlacının kullanacağı için e, işte çapa koyuyorsunuz. Tarlacı çapayı alıyoruz ama bu sandık kullanıyor. Madenci için de işte kazma. O da onu kullanıyor. Öyle. Hey, çankları yükledim ve bakın kimler geliyor. Evet, ilk önce bunlar bir köye gelsinler. Hani biraz daha çank yükleyeyim. Diğer köşede var. Bunlar gelsin. Onlara bir iş verelim. Sonra da bölümü bitirelim. Bunlar gelene kadar ben bir hazırlanayım. Abi aşağıda çok fazla mob var. Neyse. Çok sesi geliyor.
Aga bir kill çekersen çok güzel olacak. <clears throat> Herkese kill çeker.
Ne?
Kill çekersen çok güzel olacak diyorum.
Ha, tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Evet, hala gelmediler. E, tarlacı ve e, lumberjack yani oduncumuz hazır. Ama işte işsizler gelmiyor hala. Heh, gelin. Onlarla beraber gideyim de burada kalıyorlar galiba.
Seviye sekiz. Seviye on iki. Bak seviye on iki. Oo, seviye yirmi şey var. Güzel. Tamam, seviye on iki burada. Hı hı. Güzel seviyeli bir oduncu lazım şimdi. Ha, varsa. Bunlardan biri. Yok. Neyse bunu yapalım. Sonra değiştiririz. Evet, köylülerimize de, e, işimizi verdiğimize göre, işleri verdiğimize göre artık bölümü bitirebiliriz. O ne oluyor? Tarlacı nerede? Oğlum başladığımız gibi ölmesin ya. Nerede ki? Öldü. Neyse bir tane daha alırız inşallah, ucuzdur. dört zümrüt. Tamam, üç zümrüt de iyi. Evet.
He, buraya ölmüş, tamam. Petrole sıkışarak ölmüş. Petrolde de zombi varmış. Petroldeki zombi onu öldürmüş.
Tamam. Diğer işsiz köylüler nerede? Bir tane sekiz seviye vardı. Onu, onu bari alalım. Gidiyorlar mı? Ha, gidiyorlar gibi. Yok. Eh, neyse. Evet, bölümü bitirelim o zaman. Burada. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Oduncumuz çalışmaya başlamış bile. Evet. Bay bay.